Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere mum çiçeği videomla geldim. Neden geldim? Çünkü yerinden memnun olmayan bir mum çiçeğim var. Bunun yerini kesinlikle değiştirmem lazım. üç ay gözlemledim. üç ayda çok az bir gelişim sağladı. Bu da memnun olmadığının işareti zaten. Ve bazı yerlerde de sararmalar yaptı yapraklarda. Hemen benim yerimi değiştir diyor. Bir de arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Bakın su ihtiyacı doğduğunda yapraklarda şöyle bir çekilmeler olur. Kurumuş gibi olur. Dallarda böyle kuruluklar olur. Korkmayın. Su kürü yapın. Bolca sulayın birkaç gün. Ondan sonra bakın göreceksiniz o yaprakların hepsi tekrar etlenecek, canlanacaktır. Yani mum çiçeğim kurudu sanmayın. Bol su kürü yaptığınızda köklenmeye başlar tekrar ve tekrar canlanmaya devam eder. Şimdi bunun eski halini bilmeyenler için ama bitiş ekranına bırakacağım. Videonun sonunda göreceksiniz. Videonun sonunda da eski hali üf nasılmış diyeceksiniz. Çünkü çok çok daha güzeldi. Evet, şimdi geçireceğim yeri göstereyim size. Şöyle dönelim şu tarafa doğru. Şu köşeye alacağım. Çünkü buradan biraz daha güneş alacak. Orada güneş almıyor. Güneşin ışığını alıyordu. Burada biraz güneş almasını sağlayacağım. Ve çiçeğimizi taşımaya başlayalım. Mum çiçeğimi dışarıya getirdim. Neden? Çünkü biraz tozlanmış durumda. Güzelce bir yıkayacağız. Pırıl pırıl yapacağız. Ondan sonra yerine yerleştireceğiz. Bu arada bir bilgi daha vermek istiyorum. Yerinden memnun değil. Neden? Çünkü mum çiçekleri yer değişikliğinden hoşlanmıyor arkadaşlar. Yani sevdiği yeri bulana kadar, tespit edene kadar değiştirin. Ondan sonra sabit yerinde kalsın. Ondan sonra zaten zamanla hem gelişip hem de çiçeklenmeye başlayacaktır. Oh, misler gibi oldu. Mum çiçeğimiz, hoya çiçeğimiz parıl parıl parladı. Şimdi yerine yerleştirme vakti. Bu arada bir bilgi daha vereyim. Mum çiçekleri kim demiş suyu sevmez diye. Ya birisi yazmıştı, e, suyu sevmiyormuş. Ya çok seviyor mum çiçekleri suyu arkadaşlar. Genellikle mum çiçeklerini öldürme sebebi susuzluktan. Çünkü belli oluyor zaten, böyle kuruyor gidiyor, yaprakları suyunu çekiyor. O zaman bolca su istiyordur, emin olun suyu da çok seviyor. Benim taşıma şeklime bakar mısınız arkadaşlar? Ay, başıma taç yapıyorum. <laughs> Mecbur, yoksa kırılacak. Hoppa, işte böyle.
İşte şimdi iş bunu yerleştirmede. Bu defa ipe sarmayı düşünmüyorum aslında işin gerçeği. Dışarıdan bir tane e, şunun gibi uzun sopa getireceğim. Bakayım onu yerleştireceğim. Ona biraz sarmayı düşünüyorum aslında. Fazlasını da sarkıtmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl yapacağım. Benim bulup geldiğim değneklere bakın ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şunlar fena değil de bunlar da kısa kalacak gibi. Şu da çok uzun. Vallahi tavana kadar çıkıyor. Bakalım yani aslında şu çok daha iyi. Ee, buna sardırmam daha iyi olacak ama bilmiyorum hangisi uygun gelecek, deneyeceğim. Böyle bence gayet iyi oldu. Buradan umarım memnun kalır. Tabi ilerleyen videolarda yine sizlerle paylaşacağım. E, bu işlemi yaparken ama yıkarken, taşırken bazı dallarını da kestim. Zayıf kalmış dallar vardı. Onları da şimdi suya koyacağım. Suda köklendirdiğim mum çiçeğini de yine size göstereyim. Yani suyu ne kadar çok sevdiğinin o da size ispatı olacak. Size suyu sevdiğinin ispatı olarak şöyle göstereceğim. Bu dört beş aydır suda olan mum çiçeğim. Ve dört beş aydır suda ve geçen ay çiçek açtı. Şöyle çiçeği açıp geçen tomurcuğumuzu da göstereyim. Yani suyu sevdiğinin ispatı bu. Şöyle iki dalda kestim. Suyumuza koyacağım onu. Bunlar da köklensin burada, bir güzel gelişsinler. Bu arada bu suya bir şey koyup koymadığımı soranlar oluyor. Hiçbir şey koymuyorum arkadaşlar. Ama suyu tazelemiyorum da. Bakın, bakar mısınız? Üzerine sadece ekliyorum. E, dinlenmiş suda kendi kendine, tüm bitkilerimde öyle. Suda köklendirdiklerime hiçbir şey koymadan bu şekilde köklendirme yapıyorum. Bakın bir haftada yaprak güzelini göstereceğim. Dur tekrar çıkarayım. Şöyle bak, bu da bir haftada köklendi. Bakın köklere. Yani suyunu değiştirmeyin. Kendi suyunda kalsın. Sadece üzerine su ekleyin. Evet arkadaşlar, mum çiçeğimiz de yeni yerini aldı ve mum çiçeği hakkında da birazcık size bilgiler verdim aslında ama bir bilgi daha vereceğim. Şimdi mum çiçeğim açmıyor diyenler neden açmıyor? Genellikle saksıyı çok büyük kullanıyorsunuz. Kök yapmaya çalışırken çiçeklenemez. Saksısı küçük olması gerekiyor. Önce çünkü e, o kökler saksının içini kavruyor. Ondan sonra kendisi gelişmeye başlıyor. Ondan sonra şöyle bakın dallar veriyor ve bu dallardan da çiçek gözleri vermeye başlıyor. Ama saksı büyüklüğü önemli. Saksı büyüklüğü iyi. Normal, küçük yani. Bitkiniz de çok güzel gelişti. Ama yine mi açmadı diyorsanız o zaman güneş eksiği olabilir ki vitamin eksikliği o zaten. Vitaminler takviye etmeniz gerekiyor.
Evet, vereceğim bilgiler bu kadar. Çiçeğimiz de yeni yerinde sağlıkla büyüsün. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.